Kürt halkı okullarında, kendi kentlerinde, ana dillerinde eğitim talep ediyorlar. Bu dünyanın her yerinde olması gereken bir haktır. Bizim için çok önemli ve çok tarihi bir süreçten geçmekteyiz. Kürt halkı açısından 100 yıldır verdikleri mücadelenin toplumsal olarak, siyasal olarak ve elbette dil hakkı temelinde verdikleri mücadelenin çok önemli bir evresinde ve yeniden bir barış sürecini konuşmanın tam orta yerindeyiz. 8 Eylül 2025 tarihinde eğitim, öğretime başlayan öğretmenler ve çocuklar açısından çok önemli bir şeyi bugün burada vurgulamamız gerekiyor ve bu gerçeği, bu hakikati daha da yüksek sesle dillendirmemiz gerekiyor. O da şu, 100 yıldır inkar ve asimilasyonun karşısında asimile olmadık. Dilimizi annelerimizden öğrendik, dilimizi evlerimizde, köylerimizde öğrendik, dilimizi şehirlerimizde öğrendik ve dilimizi son 20 yıldır tüm kurumlarımızda, siyasi partilerimizde, dil kurumlarımızda, yerel yönetimlerimizde, seçildiğimiz her yerlerde, her yerde geliştirmenin, büyütmenin ve sinemanın, sanatın, edebiyatın dili yapmanın çalışması içerisindeyiz diyen bir halk gerçekliği var. Bizim herkes kadar kutsal bir dilimiz var.